Herkese selam. Epeydir size yeni aldığım kitapları göstermiyordum. Bir kitap videosu gelir mi diyordunuz.
Sonraki ve son olarak Domingo Yayınlarından çıkan Hümanizmle ilgili
Böyle minik bir video çekeyim sizlere istedim. Hazırsanız başlayalım. İlk kitabımız son dönem okuduğum Immanuel Kant'ın Son Günleri.
Böyleydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Thomas de Quincey Ketebe Yayınları tarafından çıkan.
Sizin de tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa yazabilirsiniz.
Güzel bir kitaptı.
Güle güle.
Diğer kitabımız şu an okuduğum İçsel Mühendislik. Bu da güzel bir kitap. Sonra bu yıl Türkiye İş Bankası Yayınları'nın çıkardığı bilim serisinden Son Doğan İnsan. Sonrasında Sağlığın Tarihi, Genom Bilim, Psikosoy Bilim, Tıp Etiği, Fenerbahçe transferiyle birlikte gündemi bayağı heyecanlandıran Jose Mourinho'nun kitabı Kazanmanın Anatomisi. Ee, yazarı Jose Mourinho değil, yani kendisiyle yapılan söyleşiler değil anladığım kadarıyla. Okuyunca göreceğiz. Bir diğer kitabımız Sümer kültürünün üç büyük dine ve kitaplarına yaptığı etkiyi belgeleriyle ortaya koyan bir kaynakmış. Merak ediyordum bunu. Anlatılmamış bir hikayeyi içinde tutmak kadar ızdırap veren bir şey yoktur demiş Maya Angelou. Bu kitapta hmm, lider koçu olan Mehmet Altıoklar'ın hikaye anlatmanın önemine dair bir kitabı. Johan Cruyff. Bu kitabı da yarıladım. Bayağı güzel gidiyor kitap. Bence keyifli okunabilir. Sonraki kitabımız Montaigne'in hayatına dair güzel bir kitap. Nasıl Yaşanır? Ee, bunu Paris Olimpiyatlarında okumayı düşünüyordum ama fırsat olamadı. Şöyle Fransız Devrimi bir kitap. Sonraki ve son olarak Domingo Yayınlarından çıkan hümanizmle ilgili bir kitap. Böyleydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sizin de tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa yazabilirsiniz. Güle güle.